Aşk ve Umut dizimizin analizine hoş geldiniz. Yeni bölümde neler olacak tüm merak edilenler sizlerle analiz videomuzda. Ege iki kardeşin arasını yapmak istedikçe aslında Zeynep'in canını çok acıtıyor ve kendinden uzaklaştırdığının farkında olmasına rağmen Zeynep için bu oyunu sürdürmek zorunda. Cavidan'ın Sıla'ya eziyet edip hor görmesine Naciye ve Hülya'nın sessiz kalmasına dayanamıyoruz. Naciye'nin Cavidan'ın korkusundan sessiz kalmak zorunda ama Hülya'nın Cavidan'ın Sıla'ya karşı kötü niyetli olduğunu bilmesine rağmen susmasına anlam veremedik. Bahar Sıla'dan kurtulmak için çektiği videoyu Doktor Levent'e karşı kullanarak Sıla'dan kurtulmaya çalışacak. Tabii Bahar bunları düşünürken Kuzey'de Sıla'nın her şeyi artık hatırladığını öğrenip bu davranışının nedeni Bahar'ın mutluluğu için yaptığını anlayacak. Zeynep'in babası Taylan'ın ortaya çıkmasıyla Feraye ve Gönül çıkmaza girecek. Tabii Taylan'ın gelmesi Zeynep için de büyük bir şok olacak. Analizimiz bu kadardı. Videolarımı beğenmeyi ve gelecek videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.